Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bir duyurum var. Onu paylaşacağım. O zaman siz videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız videomuza geçelim. Ben şu aralar sizden çok güzel yorumlar alıyorum ve etkileşim bu aralar çok arttı. Ve ben de bu yüzden çok eğlenceli bir buluşma yapmaya karar verdim. Aslında bu benim ilk buluşmam değil. Daha önceden topluluktan bir buluşma yapacağım hakkında bir bilgi verdim ama maalesef kimse katılmadı. Biz bu buluşmada bir sürü takas yapacağız, çok eğleneceğiz ve oyunlar oynayacağız ve hep beraber vakit geçireceğiz. Fakat bu buluşmanın zamanı falan gibi detayları yorumlarda beraber belirleyeceğiz. O zaman videonun devamına aşağıda yorumlarda devam edelim ve hep beraber sohbet edip bu buluşmanın detaylarını belirleyelim. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarda görüşürüz.